Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Hasankeyf Mahallesi gördüğünüz gibi taziye evi eksikleri var ve şu anda yapılıyor. Burası Hacı Halis Orhan hayrına yapılıyor ve iki ay önce vefat etmişi, Allah rahmet etsin. Burası hayrına oğlu Hüseyin Orhan tarafından şu anda yapılıyor ve yapımı üstlenmiş. Şöyle gördüğünüz gibi hem duvarı yapılıyor hem bayan taziye evi yapılıyor ve erkek taziye evi eksikleri var. Orası da şu anda yapıldı ve şu anda içeri geçeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi çatı bitti. Şu anda çatısı komple hepsi tamamdır. İçerisi hızlı bir şekilde yapılıyor. Hayırlısıyla bunlar da yavaş yavaş bitecek. Ve burası 2 aya kadar faaliyete geçecek. Şöyle görüyorsunuz şu an buradan bir duvar çekilmiş. Şu gördüğünüz yer erkekler bu kapıyı kullanacak. Şu kapı ve bayanlar da bu kapıyı kullanacak. Ortasından bir duvar örülecek. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi içeri geçeceğiz. Burası da gördüğünüz gibi bayan taziye evi oluyor. Şöyle görüyorsunuz. Yani burası da ayakkabılık olacak gördüğünüz yer. Şu anda usta çalışıyor. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi çok şükür çalışmaya devam. Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah yapandan razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkürler. Şimdi buradan içeri geçiyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Yani burada bütün eksikleri komple hepsi yapılıyor. Burada eğer hem soba bacası bırakılmış. Şuraya hem iki tane şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ve burası mutfak yeri olacak. Tezgah yeri. Burası da gördüğünüz gibi burası da lavabo yapılıyor ve burada aynı tezgah kurulacak mutfak için. Mutfak için tezgah kuruluyor. Burada hem buradan abdest alacaklar ve iki tane lavabo yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Merhaba usta, kolay gelsin.
Doğru.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah razı olsun, hoş gelmişsin.
Teşekkürler, sağ olasın. Allah hayrını kabul etsin.
Sizin de cümlemizin. Vallahi Hüseyin abi yaptırıyor. Biz de ekstra bir destek çıktık. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyelim.
Evet, Allah razı olsun. Hüseyin Orhan da Allah razı olsun. Kendisi rahmetli Halis Orhan oğludur. Hayrını yapılıyor. Şu anda hemen hemen 2 ay sonra bitecek.
Yok ya, bir aya biter inşallah.
Bir ay biter mi?
Biter biter inşallah.
Bahçeyle birlikte.
Ha, işte 2 ay falan sürer o zaman. Bahçeyle birlikte 2 aya biter inşallah.
Evet, Teşekkür ederim. Bir şey diyor musun?
Yok. Size kolay gelsin.
Biz diğer tarafa geçelim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar burası bayan taziye evidir ve bu tarafta Erkekler taziye evi. Burası da erkek taziye evidir. Şu anda alt fayans komple hepsi tamamlanmış. Şöyle görüyorsunuz. Komple hepsi tamamdır. Yani burası hemen hemen tamamdır. Sadece de mutfak tezgahı eksiktir. Onlar yapılacak. Şöyle görüyorsunuz. Burası da mutfak bölümü. Şu gördüğünüz yer. Burası da mutfak bölümü. Üst kat da camidir. Üst kat camidir. Burası Ağrı Doğubeyazıt Çiftlik Köylü Hacı Halis Orhan hayrına yapılıyor. Yani oğlu Hüseyin Orhan tarafından babası için bu da hayır yapıyor. Allah razı olsun kendisinden. Yani bu da çok büyük bir emeği oldu. Hasankeyf Mahallesi'nden bu taziye evi eksiği vardı ve bu taziye eksiği yaptılar. Onlardan Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.